Biraz yüzünüzde tebessüm oluşturacak gelişmeden bahsedelim. Kimi huysuz, kimi şımarık, belki kimi de uykucu ama hepsi birbirinden tatlı. Kimlerden bahsediyoruz? Ekranda gördüğünüz o yumuş kedilerden bahsediyoruz değerli izleyenler. Niye bugün özellikle onlardan bahsediyoruz? Çünkü bugün onların günü. 8 Ağustos Uluslararası Dünya Kedi Günü değerli izleyenler. Bir gün değil şüphesiz, yani her gün sevilmesi, korunması gerekir diğer canlıların, kedilerin ve elbette köpeklerin, şüphesiz diğer bu dünyada yaşamaya hakkı olan canlıların, ama biraz güzel bilgiler verelim hazır onların günüyken kediler hakkında. Mesela bir ev kedisinin, ekranda da gördüğünüz bir ev kedisinin ortalama ağırlığı 2 kilodan başlıyor, 5,5 kiloya kadar değişebiliyor değerli izleyenler. Erkeklerde 71 santime kadar boyları uzayabiliyor kedilerin, kadınlarda, dişilerde yani 50 santimetrede kalıyor. Bu arada kedilerin şöyle özellikleri de var. Düz yüzey dişleri yok. Yiyeceklerini çiğneyemiyorlar. Aman dikkat, kedi sahibi olanlar buna çok dikkat etsinler. Ve burun yerine yiyeceklerini dişleriyle keserek yemeye çalışıyorlar. Ama bunu çok da beceremeyen kediler var. O yüzden verdiğiniz mamalara çok dikkat etmeniz lazım. Yalnız kedilerin insanları aşan bazı özellikleri var. Mesela gece görüşü insanlara göre 6 kat daha kuvvetli. Çünkü onların retinasında insanlara kıyasla daha fazla sayıda çubuksu retina hücresi bulunuyor. Bu yüzden ve görüş açıları da çok daha iyi yine insanlara göre ve geceleri de gözün bir nevi içinde güçlü bir ışıkta parlamasına neden olan bir guanin tabakası bulunuyor ve tüm bunlar da kedilerin görüşünü bizden çok daha iyi olmasını sağlıyor. Bu arada dokunma duyusu çok keskin kedilerde. Yani dokunduğunuz zaman, sevdiğiniz zaman biraz tüylerine belki de dokunuyor gibi yaptığınız zaman irkilmelerinin nedeni bu. Kaşları, bıyıkları işte ekranda da görüyorsunuz. Yanaktaki kılları ya da işte kulaklarındaki o kıllar, kıl kümeleri tümü titreşimlere son derece duyarlı. Çok da iyi duyuyorlar. Yani kedilerin o kadar güzel özellikleri var ki tüm bunları aktarırken, sizlerle paylaşırken sokağın ortasında bir kedi gördü diye tekme atanları anlayabilmek mümkün değil. Bu kadar canlı ve adeta bir doğa harikası, doğa hediyesi güzellikleri korumaktan başka bir sorumluluk düşmüyor.